Oday Sensei. 1 2 Van Gogh.
Mi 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 mi. Aa. Günaydın.
Bir süre önce buralardan bir çocuk bana Luffy ile tanışmak için nereye gidebilirim diye sordu. Luffy ile tanışmak için nereye gidebilirim? Kuzey Denizi'ne mi? Akdeniz'e mi? Tone Nehri. Bika Gölü.
E M M M M. Onunla tanışmak için nereye gitmek gerektiğini söylemek zor. Sanırım rahatlatıcı bir yolculuğa çıkarsanız onu bulabilirsiniz. Ama Buggy ve diğerleri de orada, o yüzden lütfen dikkatli olun. Lütfen.
Ummam 1, 2 Van Gogh hakkında, çenesindeki çizgili şey nedir?
Bir mantar. Korsan olmadan önce, gezgin bir dansçıydı. Ama işler pek iyi değildi, bu yüzden tek yaptığı uyumaktı. Banyo bile yapmadan. Ve sonunda çenesinden çizgili bir mantar çıkmış. Çok aç olduğu için mantarın kapağını yemeye çalışmış ama iğrençmiş. Ama yine de yutmuş ve bir şekilde insanları hipnotize edebilir hale gelmiş. Bu nedenle çenesindeki çizgili şey bir artık mantar.